Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber yine bir polinom sorusu çözeceğiz. Bu soruyu görünce çok beğendim ve sizle de paylaşmak istedim. Sorumuz yine deneme deposundan. Bakalım sorumuza. Bir px polinomu her x reel sayı değeri için p üç x eşittir dokuz p x artı on altı eşitliğini sağlamaktadır. Px polinomunun baş katsayısı bir olduğuna göre P üç değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar şu eşitliği görüyorsunuz. Ben bunu bölme şeklinde yazabilirim. Düzenliyorum bakın. Şu şekilde. Ne yapıyorduk? Bölünen diyorduk. Bölenle bölümü çarp, kalanla topla. Güzel. Şimdi arkadaşlar başka ne biliyorum soruda? Px polinomunun baş katsayısı bir demiş. Yalnız soruda Px polinomunun derecesi belli değil. Yani hani birinci dereceden, ikinci dereceden bir polinomdur falan diye bahsetmemiş. Ama biz bunu anlayabiliyoruz. Bunun kısa bir yolu var bu soru için. Ama ben uzun yoldan da ispatını yapacağım. Şuradaki üçü görüyorsunuz ya. Şu üçün karesi dokuz yaptığı için bu polinom ikinci dereceden bir polinom. Ama yine de biz bunu ispatlayalım. Şöyle diyorum arkadaşlar. Baş katsayısı bir olduğu için ben Px birinci dereceden bu şekilde bir polinom olsun diyorum. P üç x'i de yazayım size. X gördüğüm yere üç x yazıyorum bakın. Şimdi bu bölmemizi düzenliyorum. Şuradaki bölmeyi düzenliyorum artık. Px'i de yazıyorum. Şimdi arkadaşlar burada üç x var ya. üç x'i elde ede, <laughs> üç x'i elde edebilmek için burayı üç ile çarpmam lazım ki üç x olsun. Ama benim buradaki bölümüm dokuz. Burada üç buluyorum. Demek ki bizim polinomumuz arkadaşlar birinci dereceden değilmiş. Şimdi ikinci dereceden şu şekilde bir polinom yazayım. Yani yine dikkat edelim, baş katsayımız bir olacak. Unutmayalım. P üç x'i de düzenleyelim. X gördüğüm her yere üç x yazıyorum. Evet. Biraz daha düzenleyelim bunu. dokuz x kare. Bunda üç a x şeklinde düzenliyorum. Artı b. Şimdi bölmede bulduklarımı yerine yazıyorum arkadaşlar. Bakın. Px'imizi de yazalım. X kare artı ax artı b. Şimdi arkadaşlar burada dokuz x kare elde edebilmek için burada dokuzla çarpmam lazım. Bakın istediğim oluyor. Gördüğünüz gibi. Bölümler aynı şu an. Çarpıyorum.
dokuz a x. Devam ediyorum. dokuzla da b'yi çarptım. dokuz b. Çıkarma işlemini yapıyorum. Dikkat edelim. Bunlar birbirini sıfırladı. Burası eksi dokuz olduğu için eksi altı a x oldu. Burası eksi dokuz b olduğu için eksi sekiz b oldu. Arkadaşlar, o zaman bakın P üç x tamam yazdık. P x'i yazdık. Bölümü bulduk. E burası kalan yani on altı değil mi? Şöyle eşitleyeceğim. Ufak bir de sadeleştirme yapmak istiyorum. Her iki tarafı da eksi ikiye böleyim. Eksi ikiye bölüyorum. Şöyle bir şey buldum. Şimdi arkadaşlar karşı, bakın sol tarafta eksi bir ifade var. Karşı tarafta sağda eksi bir ifade yok. O zaman A katsayısının sıfır olması gerekiyor. Yani A buradan sıfır çıktı. E, sabit sayımız da karşıdaki sabit sayı eşit olmalı o zaman. B'miz de buradan eksi iki olarak karşıma çıktı. E, Px polinomunu düzenleyelim. Bana P üç değeri soruluyor. Px diyorum. X kare tamam. sıfır kere x zaten sıfır yazmama gerek yok. Polinomumuz bu şekildeymiş. B'yi de yerine yazdım. P üçü sorduğuna göre üçün karesi dokuz yapar. iki çıkardık. yedi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi görünce sizinle de paylaşmak istedim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.